Evet, programımıza hoş geldiniz. Spor saatimiz başlıyor.
Heh, işte başlıyor. <clears throat> Şöyle. Evet evet. Şöyle. Biraz da böyle, evet. Ay, bu ısınma hareketlerine hiç gerek yok ki.
Isınma hareketlerini sakın atlamayın.
Bak Barbie, duydun mu? Isınma çok önemli. Eğer ki ısınmadan başlarsak sakatlanabiliriz. Hı hı, şöyle. Hava zaten sıcak, ben de sıcağım. <laughs> Çok komikti Barbie. Yani sen bilirsin, ben ısınacağım.
Evet, ısındıktan sonra ağırlıklarımızı alabiliriz. Yavaş hareketlerle kaldıralım.
Hmm. Barbie, hareketi birazcık yanlış mı yapıyorsun? Çünkü sen böyle bileğinle sanki kapatıyorsun. Bak, bileğin değil. Bu elini böyle kapatıp omzuna kadar getirmen lazım. Bak İrem, böyle de oluyor gayet. Ay, ay, ay İ- İrem, İrem bir, bir sorun var. Ay, kolum böyle kaldı. Ay İrem, yardım et diyorum sana. Barbie, niye indirmiyorsun aşağı? Dur. Ay kollarım. Barbie, aldım ağırlığı, indirsene kollarını.
Ay ay ay.
Ay ay İrem inmiyor aşağı. Ay olmuyor, bu kadar bu kadar hareket edebiliyorum. Ah Barbie.
Ay ay.
Hadi beni dinlemedin, hocayı da dinlemiyorsun.
Ay, acıyor.
Muhtemelen ısınmadığın için kolların kasıldı.
Ay.
Hmm. Bekle, ben kas gevşetici krem getireceğim.
Ay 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 ay.
Onu sürelim, masaj yapalım.
Acıyor.
Bence daha iyi olur.
Ay.
Ay. İrem, İrem çabuk ol. Çabuk ol, bekliyorum hadi. Heh, geldim geldim. Ay ay ay, yavaş yavaş. Ay. Tamam, bu kola da sürelim. Sonra biraz bekleyeceğiz. Ay bir deneyeyim. Aa, açılıyor galiba İrem. Evet evet. Acımıyor da. Aa, ay evet.
Ay evet evet, bu da böyle. Gerçekten açılıyor ve acımıyor. Ay. O zaman bundan sonra ısınmadan spor yapmıyoruz Barbie.
Tamam tamam, ben buradayım.
Ee, ben bir duş almaya gidiyorum malum. Spor yaptığım için. Birazdan geleceğim.